Hayır yani bir tane bir şeyin tam anlamıyla olmuş olması gerekiyor.
Bir...
İnşallah tatlı ve salata da aradığımızı, umduğumuzu buluruz.
Ama ben kadayıfta bulacağımı hissediyorum.
Şimdi ben onu merak ediyorum çünkü serme kadayıf ilk kez yapılıyor bizim programda. Bu farklı birazcık dedi, farklıdır, zor bir tatlıdır dedi. Donmuş bir kadayıf çıkardı. Sonrasında ne yaptı ben görmedim. Buzluktan çıkardı kadayıfı torbada. Farklı bir kadayıf gelecek bakalım saniyeden.
Gelin Hanım, sizin ruh halinizde bir sorun mu var? Biz ne yorum yaparsak yapalım sadece gülüyorsunuz.
Yok hayır, şu an heyecan yaptım.
Zuhal Hanım'ı görünce acaba heyecan mı yaptınız?
Yok, seni görünce yaptım. <laughs> Allah gelinine yardım etsin.
Hı?
Ne dedi?
Allah gelinine yardım etsin dedi.
Benim gelinime mi? Benim gelinimle nasıl anlaştığımı gördüler burada canım. Senin görmene gerek yok.
O herkes burada yapar canım, o çok kolay tiyatro. Alabilir miyim?
Tiyatro, keşke sen de o tiyatroyu yapmadan güzel bir şekilde hizmet edebileydin. Benim gelinim senden kaç yaş küçük ama en azından daha güzel şekilde davranışları vardı. Gelin bana taktı. En sonunda
Gelin hanım, salatalarımız nerede? Keşke yardım etseydiniz.
hiç bu davranışınız da ev sahibi
Heyecanlı yenseydiniz.
Salatalara koyup getirmedin.
olaraktan hiç hoş değil.
Efendim?
Salatayı.
Salatayı şey geç kaldığım için şey tatlı getireceğim artık. Getirmedim.
Ama getir onu, salatayı tatsınlar. Evet, evet.
Öyle mi? Tamam.
Koy onu üst üste, o tabağa da al.
Yaptıysan, yaptıysan getir.
Nasıl tatlı getireceğim diyor.
Getirmek istemiyorsan getirmeyebilirsin.
Şey hani ge ge geciktiği
Ya getirmesine de gerek yok artık.
Salatayı getirmezsen eksik menü olur. O zaman bir ve iki hakkımızı kullandırmak zorunda kalırız.
Öyle mi?
Bütün
Geç
Yaptıysan getir.
kaynanaların.
kaldım demek değil yani. Bunları yaptın mı?
Sen getirmek istemiyor. Bir saniye, sen getirmek istemiyor musun salatayı?
Salatayı yaptım aslında da geç arada kay şey oldu, unuttum.
Yani artık dediğiniz gibi.
Oldu.
Peki tatlı mı getirmek istiyorsun?
Salatayı getir bir tatsınlar.
Tam gerek yok o zaman. Siz tatlı getirin.
Tamam tamam.
Daha gerek kalmadı çünkü salataya. Tatlınıza bakalım.
Salataya gerek kalma. Tatlınızı alabilir miyiz?
Onun güzel olacağına inanıyorum çünkü kadayıfı severim.
İnşallah.
Getirse de zaten yemem. De, getirme dedik ki istemiyor, getirmesin dedim ya.
sunmak istemedi ya.
Ya getirmesin istemiyorum.
Ama yapmış.
Getirmek.
Yapmış da getirmek istemiyor Zuhal Hanım. Gelin davranışı bile farklı. Gelinde bir sorun mu var bilmiyorum.
Öyle demeyin.
Evet, getirmek istemedi.
Bizce e, anladı olmadığını anladı.
Hmm.
Onun için puan vermeyecekler diye zaten uğraşmayayım dedi. Bir an önce bitsin istiyordur. Öyle tahmin ettik biz.
Vallahi onu kendisi bilir, bilmiyorum artık, sizin vicdanınıza kalmış.
Enerjisi düştü zaten.
Evet, şeyden yani çabuk pes etti.
Evet.
Hani bir mücadele vermedi.
Çabuk pes etti.
Hani bu olmazsa şunu vereyim, hani en azından salatayı getireyim. Belki oradan hani be- beğenirler.
Kurtarırım şeyi kurtaracağını anlayamayınca artık vazgeçti, bıraktı yani bence.
Aslında böyle şeylerde moral bozmamak lazım. İyi ya da kötü sonuna
Ya
Bu bir yarışma teyze.
kadar savaşacaksın yani.
buraya gelirken eleştiriler
Ben geçen gün Pakize Hanım'ın gelinine de söyledim. Hani evet bir kaza yaşadı ama hani yarışma devam ediyor. Eksik bir şey yok.
Sizin de moraliniz düştü. Siz de biraz motive edin.
Eli ağır diye ben şimdi yetiştiremiyor diye üzüldüm tabii.
Biz de üzüldük.
Üzüldüğün için değil mi?
Ama aslında şeyi yetiştirmiş yani
Tabii.
Menüyü
menüyü.
Menü yetiştirmiş.
yetiştirmiş.
Menü yetiştirdi ama unutuyor yani.
Masa da düzenli, yani kurulmuş.
Masasında da bir şey yoktu yani eksik yedik.
Salatayı niye getirmem dedi, değil mi?
artık tamamen dolmuştu. Patlayacak yer arıyordu. Bana patladı. Ben de çok görmedim zaten beceriksizin teki diye baktım. Biz doğruyu söylüyoruz. Haklı olan biz olduğumuz için başka da kimseye çemkiremedi.
Herhalde Zuhal Hanım'ı görsem yeter dedi bugün o.
Karar verdim. E, salatayı götürmeye gerek duymadım. Valla isterseler bir versinler, sıkıntı değil.
Yarın sıra sana geliyor. Ben sana dolacağım yarın.
Niye?
Hazırlan.
Eyvah.
Gece uykunu al. Motive ol.
Eyvah. Oo.
Yağlı güreş mi yaparız? Ne yaparız bilmiyorum.
Eyvah. Gümbür gümbür Sultan Hanım geliyor.
Oo, gümbür gümbür geleceksin he?
Kendimi doldurup geliyorum ha.
Bak hazır ol diyor.
Gaz verin bana diyor. Şimdi geline de gideceğim ya bugün.
Orada dolacak.
Tabii tabii dolduracağım kendimi.
Son gün
<laughs> Orada dolacağım.
dolum tesislerine gidiyor.
Son gün tamamıyla boşaltıp gideceksin.
Aynen aynen doldur.
Sultan Hanım sadece konuşuyor onunla. Bir yapacağından bir şey yok. Hiç yani artık iş işten geçtikten sonra konuşsan olacak. Yarın Zeliha'ya vereceği aynı hani Zeliha Hanım'a gör, gördüğümüze göre o da kullanacağı puan belli. Düşük verecek. O da tabii ki o da ister beni geçmesinler diye. Şu anda o her şeyden daha umutlu bakıyor.
İzleyince göreceksiniz. Dün e, mutfakta videolarını izletti bana Sultan Hanım Torna'da çalışırken. Ay canım teşekkür ederim.
Kızım salatayı neye getirmiyorsun? Tatsınlar. Ona da puan verecekler.
Boş ver anne. Evet, yarışmayı bırakmış gibi görünüyor gelinimiz.
Evet biraz sert.
Evet.
E, açıkçası şimdi kendi tercihi. Çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü salatayı yapmış ama herhalde sizin söylediğiniz şey doğru.
Evet.
Sunmak istemedi.
Herhalde zaten hani puan alamayacağını düşünüyor ve boş ver diyor. Ben de çok yani sen getirmek istemedin mi salatayı?
Evet, boş ver dedi zaten.
Şunu bir netleştirelim de. Saniye.
E, getirecektim ama
Heh.
şeyim,
Keşke getirseydi.
Tatlıdan evvel getirecektin kaselere koyup.
motivasyonum bozuldu biraz. Evet.
Sonuna kadar vazgeçmeyeceksin. İyi ya da kötü. Fark etmiyor. Mücadeleci olacaksın burada.
Tatlıdan sonra tatlıdan sonra salata mı gelir?
Yok ya şimdi olmaz
Daha getirmiyor
Hayır canım,
artık,
ya.
mümkün mü öyle bir şey?
getirdi.
Gelse de puan vermeyiz zaten salataya. Ee, önce bunun önünden az önce olsaydı yine kurtarabilirdik.
Ha, gelseydi vermek zorundaydınız da getirmediği için eksik menüye girdiğini biliyordur diye düşünüyorum.
E getirmedi şu saatten sonra. O da diyor ki tatlının arkasından getir diyor.
Yok niye daha evvel getirmedin salatayı dedim. O da boş ver anne dedi.
Serme kadayıf.
İyi boş verdik.
Misal salatayı zaten bitsin diye de getirmedi. Evet, salatayı ikram etmedi. Bu da eksik menüye girdi. Yani nasıl olsa dedi beğenmiyorlar. Hiç getirdim hiçbir şeyi. E, bunu da getirmeyeyim dedi. Bitti baktı olaya. Yani ki, kısa kesme amaçlı getirmedi.
Yediniz mi Rukiye Hanım?
Evet.
Nasılmış serme kadayıf?
Şeker oranı güzel. Fakat hani bir çıtırlık hani e, kadayıf hani özelliği yok. Ama tadı güzel. Tadı güzel.
Tadı güzel. Peki. Buyurun Pakize Hanım.
Tadı demesi gibi güzel, şeker tadı var. Hani ama kadayıf tatlısı az daha çıtır olması lazım.
Gelin hanımcığım, hani bu kadayıfın özelliği ne? Serme olmasının hani nasıl bir özelliği var?
Yani e, buzluğa koyuyorsunuz. Şey ince ince küp, nasıl diyeyim, un, un gibi oluyor. Onu seriyorsunuz.
Ee, içine cevizini koyuyorsunuz. Tereyağla yoğuruyorsunuz. Şey oluyor yani böyle uzun uzun kadayıf değil de top top yani ince toz halinde.
Ondan mı serme?
Ondan mı serme?
Hı hı, serme diyor.
Ha, ismi Serme.
Süt var mı?
Efendim?
Süt var mı bunda?
Yok, tereyağı var.
Yok. Sadece tereyağı ve şerbet.
Sıcak tereyağını eritiyoruz.
Şerbet yaptın.
Şerbet ayrı, evet. Tereyağı eritip onunla hamur gibi yoğuruyoruz.
Hı. Ama bunun biraz daha kızarması gerekiyordu değil mi normal
Evet. Evet.
Kızarsa daha güzel
şartlarda?
Beyaz kalmış.
olurdu değil mi biraz?
Hmm, olabilir.
Yani
Hemen
İşte bilmediğimiz için
normal.
yanında.
serme kadayıfı ondan hani böyle mi olur, daha mı farklı, böyle mi yoksa diye sordum.
Heh, ondan soruyorum.
Yo, ben beğendim. Ben kadayıfın hepsini
Kızarması falan.
Tadı güzel.
severim de hani daha mı kızarması gerekiyordu?
Hani sermenin anlamı ne onu?
Biraz da işte şey dediğim böyle buzlukta, derin dondurucuda bekletiyoruz.
Bilmediğimiz, yani ben kendi adıma bilmediğim için soruyorum.
Tamam, söyle. Bir gün boyunca kadayıfı buzlukta bekletiyoruz. Derin dondurucuda.
Hmm.
Bu un gibi oluyor. Un gibi olup serip, evet, torbayla çıkarıp tereyağı yediriyoruz.
Anladım. Ben gördüm, torbayla çıkarmıştın. Evet.
Yani böyle eritip ondan sonra bastırıyoruz, ceviz koyup üzerine tekrardan bunu koyup şey yapıyoruz. Şerbetini
Tamam, meyve
Elinize
veriyoruz.
suyu
sağlık.
Peki.
isteyene ver. Koy oturayı oraya.
Tadı güzel kızarmamış. Ben de katılıyorum arkadaşlara.
Tadı güzel ama evet, şeker oranı güzel.
Şekeri güzel yani de.
Biraz daha kızarsaymış belki daha güzel olurmuş.
Daha güzel olurdu kızarsaydı.
Peki, enteresan bir açık oylama olacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak puanlar. Buyursunlar efendim. Puanlamaya geçtik, açık oylamadayız.
Çok üzerime geldiler. Biraz da kayınvalide ağır konuştu. Onun için şey yapmadım, getirmedim. Artık bilmiyorum <laughs> ne olur netice. İstediğim gibi olmadı. Kendi yaptığım yemekler gibi olmadı. Evdekiler gibi. Çok da savunamadım. Güzel olmadığı için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.